Merhaba çocuklar. Bugün sizlere masal anlatacağım. Masalımızın adı ise Evsiz Bir Tavşan. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir tavşan varmış. Bu küçük tavşan yemek yapmayı çok severmiş. Bir gün yine leziz leziz yemekler yapmış ve bütün ormana kokular yayılmış. Oradan geçen bir tilki kokulara dayanamayıp kapıyı çalmış. "Kim o?" demiş tavşan. "Benim tilki, kapıyı açar mısın?" Tavşan kapıyı açmış. Tilki içeri gelmiş. "Hoş geldin tilki." "Hoş bulduk tavşan kardeş. Etraf mis gibi kokmuş. Dayanamadım ve geldim." Tavşanla tilki beraber yemek yemişler. Ama bu kurnaz tilki boş durur mu hiç? Başlamış esnemeye. "Oh, benim çok uykum geldi" demiş. Tavşan, "Benim de çok uykum geldi." Ve daha sonrasında uyumuşlar. Tavşanın uyuduğunu gören tilki tavşanı kapının önüne koymuş. Daha sonrasında tavşan uyandığında, "Ah, neredeyim ben? Neden dışarıdayım? Beni kim dışarı attı?" diye ağlamaya başlamış ve kapıyı çalmış. Tilki, "Kim o?" diye bağırmış. Tavşan, "Benim, ben neden dışarıdayım?" Tilki, "Bağırıp çağırma, keyfimi kaçırma" demiş. Ve tavşan ağlayarak oradan uzaklaşmış. Tavşan ormanda üzgün bir şekilde zıplarken karşısına fil çıkmış. "Neden ağlıyorsun tavşan kardeş?" demiş. Tavşan, "Tilki benim evimi aldı ve beni dışarı attı. Ne yapacağımı bilmiyorum" demiş. Fil, "Sen hiç merak etme. Ben ormanın en büyük hayvanıyım. Şimdi gider evini alırım" demiş. Daha sonra fil tavşanın evine gitmiş ve kapıyı çalmış. "Kim o?" demiş tilki. "Ben fil, ormanın en büyük hayvanıyım. Çabuk kapıyı aç" demiş. Tilki, "Bağırıp çağırma, keyfimi kaçırma." Fil korkarak oradan uzaklaşmış.
Tavşan filden istediği cevabı alamayınca tekrar ağlamaya başlamış. Ve oradan geçen bir ayı tavşanın yanına gelmiş. "Tavşan kardeş, neden ağlıyorsun?" demiş. Tavşan, "Tilki benim evimi aldı ve ne yapacağımı bilmiyorum" demiş. Ayı, "Sen hiç merak etme, ben şimdi gider tilkiden evini alırım" demiş. Ayı tavşanın evine gitmiş ve kapıya vurmuş. "Kim o?" demiş tilki. "Ben ormanın en güçlü hayvanı ayı." Tilki, "Ne işin var burada?" "Tavşanın evini almaya geldim" demiş ayı. "Bağırıp çağırma, keyfimi kaçırma" demiş tilki. Ayı korkusundan uzaklaşarak oradan kaçmış. Tavşan ayıdan da istediği cevabı alamayınca çok üzülmüş. Tekrar ağlamaya başlamış. Fakat oradan geçen bir aslan, "Ne yapıyorsun tavşan kardeş? Neden ağlıyorsun?" demiş. Tavşan, "Tilki benim evimi aldı ve ne yapacağımı bilmiyorum." Aslan, "Sen hiç merak etme. Ben şimdi gider tilkiden evini alırım" demiş. Aslan tavşanın evine gitmiş ve kapıyı çalmış. "Kim o?" demiş tilki. "Benim ormanlar kralı aslan. Tavşanın evini almaya geldim." Tilki ne demiş? Haydi hep birlikte söyleyelim. "Bağırıp çağırma, keyfimi kaçırma" demiş. Aslan korkusundan hemen oradan kaçmış. Tavşan aslandan da istediği cevabı alamayınca tekrar ağlamaya başlamış. Fakat o anda aklına çok güzel bir fikir gelmiş. "Buldum" diye bağırmaya başlamış. Tilkiler en çok neyden korkar? Tabii ki avcıdan. "Kaçın, kaçın, avcılar geliyor, kaçın" diye bağırmaya başlamış. Bunu duyan tilki hemen ormandan uzaklaşmış. Ve tavşan mutlulukla evine kavuşmuş. Arkadaşları aslanı, fili ve ayıyı evine davet etmiş. Birlikte yemekler yemişler, eğlenmişler, çok güzel zaman geçirmişler. Evet çocuklar, masalımız burada bitti. Sizler de kapıyı açmadan önce ilk önce kime diyoruz. Daha sonra delikten bakıyoruz. İhtiyacımız olduğu zaman anne ve babamızı çağırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.